D Y M O Junior etiketleme makinesi. Etiketi bu şekilde içinde geldi. Harflerin net çıkması için az biraz sert basmamız gerekiyor. Gayet güzel yazıyor. Bir üst modelinde Türkçe karakterlerin hepsi varmış. Bunda sadece Ö, Ü, bir de şu neyse artık. Ö ve Ü var işte Türkçe karakteri. İ yok, Ş yok mesela. Boşluk veriliyor mesela. Bütün rakamları güzel çıkartıyor. Keserken birazcık sert basmamız gerekiyor. Etiketi biraz sert. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Tavsiye edilir.